Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz iyidir. Bugün yine bir başka video ile daha karşınızda olacağım. Videoya geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videoyu beğenip kanala abone olarak, videoların altına yorum bırakarak etkileşim anlamında bize destek olabilirsiniz. Ayrıca kanalımıza maddi olarak destek olmak içinse aşağıdaki katıl butonundan veya yeni gelen teşekkür butonuyla birlikte videolarımıza, kanalımıza destekte bulunabilirsiniz. Ve de açıklama kısmından Telegram grubumuza katılabilir, Twitter'dan bizi takip edebilirsiniz. Hatırlatmalarımı yaptıktan sonra artık videomuza geçebiliriz. Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine önemli bir şirket hakkında analiz yapacağım. Bu şirketin yapmış olduğu açıklamalara bakacağız. Vermiş olduğu hedef fiyatlara bakacağız. Daha doğrusu hedef fiyat değil de ciro hedeflerine bakacağız. Ve bu ciro hedefi üzerinden de bir hedef fiyat oluşturmaya çalışacağız. Hedef fiyat üzerinden de en sonunda teknik analizi hedef fiyatın ne kadar mantıklı olup olmadığını, birbiriyle örtüştüğünü kıyaslayacağız. Evet, hemen videomuza geçmeden önce hissemizin adını söyleyelim. Hissemizin adı arkadaşlar Yataş. Hemen Yataş'ın öncelikle grafiğini açalım ama öncelikle tabii ki de grafiğine değil de temel anlamdaki durumuna bakmamız gerekiyor. Hemen Yataş'ın öncelikle son bilançosuna bakalım çeyreksel anlamda. Satışlara baktığımız zaman geçen sene ikinci çeyrekte 618 milyon olan satışların 1.6 milyar TL'ye geldiğini görüyoruz. FAVÖK'e baktığımız zaman 108 milyon olan FAVÖK'lerin 221 milyona çıktığını görüyoruz. İki kattan fazla artış var. Net kâra baktığımız zamansa 47 milyondan 126 milyona geldiğini görüyoruz. Yine gayet güzel bir artış var. Net borcumuzda ufak bir artış var ama normal diyebiliriz buna. İşletme sermayesinde de yine güzel bir artış var. Öz kaynaklarımızda da yine 1 milyar TL'den 1.2 milyar TL'ye artış olduğunu görebiliyoruz. Yani şirket gerçekten de düzenli büyüyor da diyebiliriz aslında. Şöyle 4 senelik baktığımız zaman mesela satışlarımıza 875 milyondan 4.46 milyar TL'ye gelmiş ve gerçekten de hiç öyle absürt bir büyümesi yok. Yani absürt derken sert bir büyümeye sahip bir şirket değil. Düzenli bir şekilde büyümeye devam ediyor. Bakın aynı şekilde FAVÖK rakamlarına baktığımız zaman da öyle sert bir büyüme göremiyoruz. Net kâra baktığımız zaman da yine sert bir büyüme göremiyoruz. Yani bazen şirketlerde şu olabiliyor. Mesela burada 73 milyon net kâr, bir bakıyorsunuz bir sonraki bilançoda burada 1 milyar TL olmuş. Sonra yoluna öyle devam etmiş. Yani agresif büyüyor diyoruz biz bu şirketlere. Bu şirkette agresif değil de düzenli bir şekilde büyümeye devam ediyor desek daha mantıklı olacaktır ki aslında böyle şirketlerin de yani alıp tutmak, bu tarz şirketlerde alım satım yapmak da daha kolay, psikolojiyi çok yormayan şirketlerde olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi hisse başı karına baktığımız zamansa 2.51'lik bir hisse başı kar var. Bu da yine gayet güzel bir hisse başı kar. PEG rasyosu da muhtemelen iyi gelecektir. Bakın baktığınız zaman 0.39'dan 2.51'e artan hisse başı kar olduğunu görebiliyoruz. Gayet güzel bir artış da var. 2.51 de bu arada sermayenin 2.5 katından fazla, bir miktar fazla tabii ki. Yine gayet iyi olduğunu söyleyebiliriz sermaye üstü karlılık olduğu için. Şimdi sektörel bazı durumuna bakalım. Burada tekstil ve tekstil yan sanayi sektöründe yer alan bir şirket Yataş. Ödenmiş sermayemiz 150 milyon TL, çok yüksek değil. Piyasa değerimiz 2.8 milyar TL. Bu da yine çok fazla olmadığını düşünüyorum bunun da. Halka açıklık oranımız bir miktar fazla, %54, yani sınırda diyebiliriz buna. %50 %60 arası benim için sınırdır, öyle söyleyelim. 60'ı geçerse artık fazladır. Artık 90'ı falan geçerse de artık aşırıdır diyebiliriz halka açıklık oranı anlamında. 54'te gerçekten de halka açıklık oranı sınırda diyebileceğimiz rakamlardan bir tanesi. Kaldıraç oranımız %62, sektörüyle hemen hemen aynı diyebiliriz buna. Net borç bölü öz kaynaklar da yine sektörüyle hemen hemen aynı kalmış. Aktif karlılık anlamında da sektörüyle hemen hemen aynı diyebiliriz. Öz sermaye karlılığı anlamında da sektörüyle hemen hemen aynı diyebiliriz. Hatta direkt aynı kalmış. Şimdi FK'ya baktığımız zaman 7.69, sektör ortalaması 11.26. Bakın bu anlamda ucuz kalmış. PDDD'miz 2.36, sektör ortalaması 3.45. Yine bu anlamda da ucuz kaldığını görebiliyoruz. FDFV'ye baktığımız zaman bakın 5.77, sektör ortalaması 8.16. Yine FDFV çarpanında da ucuz kaldığını görebiliyoruz. Piyasa değeri bölü satışa baktığımız zamansa 0.65, sektör ortalaması 1.60. Yine bu anlamda da ucuz kaldığını görebiliyoruz. Net borç bölü FAVÖ'ye baktığımız zamansa 1.11, sektör ortalaması 1.20, bu anlamda da iyi kaldığını görebiliyoruz. Yani sektörel anlamda göze bir tek halka açıklık oranı çarpıyor. O da sınırda olduğu için sıkıntı yok. Yani genel anlamda sektörüne göre gayet iyi bir şirket olduğunu söyleyebiliriz. Yataş'ın bir de PEG rasyosunu burada bakmamışız ama hemen PEG rasyosunu da hesaplayalım. Hem bir yandan da size göstermiş oluruz. Şimdi burada 4 senelik ortalama büyümeyi bulmamız gerekiyor. Baktığımız zaman hisse başı karına 0.39'dan 2.51'e büyümüş. Hemen 2.51 bölü 0.39 yapalım. Üzeri de 1 bölü 4 yapacağız. Yani 1 bölü 4 de 1 bölü 4 sene olduğu için o yüzden 4 yapıyoruz. Eğer 3,5 sene olsaydı 1 bölü 3,5 yapacaktık. Bunu da bu şekilde söylemiş olalım. 1 bölü 4 de 0.25 demek. O yüzden üzeri 0,25 yazacağım. Ve baktığımız zaman bu şirketin hisse başı karı %59 büyüyor. Yani sene sene baktığımız zaman ve bunu eksi 1.
Eksi 1 çarpı 100 yaptığımız zaman şirketin olması gereken FK'sı 59.27. Şu anki FK'mıza baktığımız zamansa FK'mız 7.69. Burada 59.27 bölü 7.69 yaptığımız zaman bakın burada yani hala pardon yanlış oldu, 7.70 değil 1 bölü 7.70 olacaktı. Hemen onu da yazalım. Şimdi baktığımız zaman burada PEG rasyomuz 0.13 civarında diyebiliriz. 0.12 küsürlerde ama 0.13 diyelim biz buna düz hesap. 1'in oldukça altında olduğunu görebiliyoruz. Yani burada hiçbir sıkıntı yok. PEG rasyosu anlamında da performansının hala ucuz kaldığını bizlere söylüyor aslında. Şimdi Yataş'la ilgili birkaç tane daha habere bakmak istiyorum ve daha sonrasında da burada hedef fiyatını oluşturmak istiyorum. Öncelikle Yataş'ın Bloomberg HT yapmış olduğu açıklamaları aktarmak istiyorum sizlere. Şöyle baktığımız zaman Amerika'da şu anda hafif bir resesyon hissediyoruz. Aynı şekilde Avrupa'da da var, satışlarda azalma hissediyoruz denilmiş. Rusya pazarı aksamadı, artarak devam ediyor. Yani burada Batı cephesinde satışların azaldığını ama Doğu cephesinde de satışların arttığını bizlere söylüyor. Tüketici enflasyonumuz son bir yılda %70-90 aralığında arttı demişler. Olabildiği kadar tüketiciye yakın durmaya çalışıyoruz. Biraz ölçek ekonomisi yapıyoruz. Markalarımızın sayısı 6'ya çıktı. Her tarafta bir büyümemiz var diye açıklamaları var. Bunlar gerçekten de Yataş cephesinden gelen güzel açıklamalar diyebiliriz bunlara. Şimdi daha sonrasında da burada Yataş'la ilgili bir başka haberde, bu da yine 20 Eylül'de gelen açıklamalardan bir tanesi. Yataş Grup yıl sonu hedefini 5 milyar TL'den 6 milyar TL'ye çıkardı. Yani şirket yıl sonunda 5 milyar TL değil de 6 milyar TL'lik bir ciro beklentisi içine girdi. Bu da gerçekten de güzel bir artış. Yani 5'ten 1 milyar artırmak demek %20 artırmak demek ki rakamlarla %20 oynamak da gerçekten de hiç kolay değil. %20 artırmak gerçekten de önemli bir büyüme diyebiliriz aslında. Hem de bu büyüme şirket anlamında değil, hedef fiyat anlamında büyütme bu anlamda oldukça güzel. Şimdi Yataş'ın 6 milyar TL'lik ciro hedefi olduğundan bahsetmişler. Biz de bu 6 milyar TL'lik ciro hedefi, yani ciro dediğimiz aslında satışlar. Yani bilmeyenler vardır belki. Ciro denilen şey aslında net satışlar demektir aynı zamanda. Ve biz de bu 6 milyar TL'lik beklentiye göre bir hedef fiyat oluşturmaya çalışacağız. Şimdi öncelikle tabii ki burada satışlar devreye girdiği için tarihsel bazı satışlar ortalamasına bakacağız. Ama tabii ki de bütün çarpanlara da şöyle bir bakalım. Mesela FK'ya baktığımız zaman 4 senelik FK ortalamamız 9.76 iken son bilançoda 5.49 olarak açıklanmış ve bakın tarihsel ortalamalarına göre ucuz kaldığını görebiliyoruz. PDDD'ye baktığımız zaman 2.58'lik bir 4 senelik ortalama var. 1.69'luk son bilançoda gelen çarpan var. Yine ucuz kalmış. FDF'ye baktığımız zamansa 4 senelik ortalamamız 5.67, son bilançoda 4.44, yine bu anlamda da ucuz kaldığını görebiliyoruz. Firma değeri bölü satışlara baktığımız zamansa 0.94'lük bir ortalama var ve son bilançoda 0.62 olarak açıklamışlar. Yani burada 4 çarpanın 4'ünde de şirket 4 senelik çarpanlarında ucuz kalmış diyebiliriz. Şimdi firma değeri bölü satışlara bakacak olursak da ortalamamız 0.94'tü. Hemen bunu bir kenara not alalım ve videonun bu saniyesinden itibaren de hemen 2 saniye videoyu durdurup burada not defteri almanızı sizden rica ediyorum. Ben tabii anlatmaya devam edeceğim. Siz YouTube'dan kolayca durdurabilirsiniz videoyu. Şimdi firma değeri bölü satışlar ortalamasına baktığımız zaman 0.94 dedik ve bunu bir yere not aldık. Satış hedefimiz kaçtı bizim? 6 milyar TL. Hemen hesap makinesini açalım. 0.94 diyelim, çarpı diyelim 6000, yani 6 milyar demek 6000 milyon demek. Bunu da tekrardan söyleyelim. Şimdi baktığımız zaman bu ikisini çarptığımız zaman daha doğrusu firma değeri bölü satışlarla satışları çarptık ve bakın burada bir firma değeri hedefi elde etmiş olduk. Yani bu da kaçmış? 5640 milyon TL. Şimdi firma değeri hedefini elde ettik ve firma değeri de neydi? Piyasa değeri artı net borç. Biz buradan yani firma değerinden net borcu çıkardığımız zaman burada piyasa değeri hedefini bulmuş olacağız ve daha sonrasında şirketin hedef fiyatına ulaşmış olacağız. Şimdi net borç içinse bakın burada net borcumuz 560 milyondan 686 milyona çıkmış. Yaklaşık olarak burada 120 milyonluk bir artış olduğunu söyleyebiliriz. Hemen hesap makinesine gelelim. Burada 5640 eksi diyelim 686 ve de eksi 240 diyeceğiz. Yani 120 milyonluk artış olduğu için iki çeyrek boyunca da 120 milyonluk net borç artışı devam ederse buradan toplam net borcu çıkarmış olacağız. Bu mantıkla yaptık yani bu işlemleri. Şimdi baktığımız zaman da burada bizim piyasa değeri hedefimiz 4.714 milyar TL'lik bir piyasa değerine ulaşmış olduk. Yani 4714 milyon TL. Yani artık siz orasını anladınız diye düşünüyorum. Bunu da gelelim ödenmiş sermaye bölelim. Ödenmiş sermayemiz de bizim 149 küsürlerde, yani biz buna düz hesap 150 milyon TL diyelim. Hesap makinemize gelelim ve bulduğumuz bu sonucu 150'ye bölelim ve bunu yaptığımız zaman da aslında hedef fiyatını bulmuş olduk. 31.42 TL bizim Yataş için hedef fiyatımız olmuş oldu. Tabii ki bu temel anlamda bulduğumuz hedef fiyat, şirketin vermiş olduğu verilere dayanarak bulmuş olduğumuz hedef fiyat. Temel anlamdaki hedef fiyatlar her zaman için daha güven vericidir. Bunu da söyleyelim. Yani sadece teknik bazı baktığınız zaman şirketin çok belki değişik hedefleri olabilir ama temel olarak bunu desteklemezse o zaman sıkıntılar olabilir. Yani en azından benim görüşüm bu şekilde. Ama tabii ki de teknik olarak da durumuna bakmamız gerekir. Şimdi hemen Yataş'ın teknik olarak da durumuna bakalım. Hemen yapmış olduğum çalışmayı sizlerle paylaşalım burada.
Baktığımız zaman bakın yatas şöyle bir üçgen daralması içine girmiş ve bu üçgeni de yaklaşık olarak burada 1 Ağustos tarihinde yukarıya doğru kırdığını ve buralardan teyit aldığını görebiliyoruz. Şu an için fiyatları da 19 lira civarında, 19 liradan eğer buradan yukarıya doğru kırmıştı bakın bu daralan üçgeni. Üçgenin de bakın kenarını biz burada kırılan yerin üstüne koyarız ki formasyon hedefi aşağı yukarı buralara denk gelir. Yani bu formasyonun mantığı bu şekildedir. Hedef fiyatını bulmak da yine bu şekilde oluyor. Şimdi baktığımız zaman da bakın burada formasyonun hedef fiyatı da 26 lira ile 32.11 TL aralığını bizlere gösteriyor. Şu anki fiyatımız 19 lira, yani yaklaşık olarak burada eğer 32 civarlarına giderse, 31-32 civarlarına giderse burada %66'lık güzel bir büyümesi olabileceğini görebiliyoruz. Ve ayrıca da bulmuş olduğumuz hedef fiyatında bakın 31.42 olduğu için bu formasyon hedefi bölgesinde olduğunu da görebiliyoruz. Aslında burası çok da mantıklı bir hedef fiyat olarak karşımıza çıkıyor. Yani hem temel anlamda hem de teknik anlamda güzel bir hedef fiyat bulduğumuzu düşünüyorum. Çünkü hem temel analize bakıyoruz, aynı hedef fiyat çıkıyor neredeyse, hem de teknik analize bakıyoruz, aynı hedef fiyat çıkıyor. Bundan dolayı da temelle tekniğin örtüştüğünü, birbiriyle kombine olduğunu söylemek istiyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın diyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.